Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube kanal. Dostlarım, şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi şöyle kadraja bile sığdıramıyorum. Würzburg'un en büyük yapısının arkasındayız. Burası Würzburg Dom olarak geçiyor. Videoyu burada başlatmak istedim. Bugünkü bahsedeceğimiz konu arkadaşlar, Avrupa'da ırkçılık var mı yok mu, bundan bahsedeceğiz. Ama bundan önce şu arkamda görmüş olduğunuz domu göstermek istiyorum. Bunun hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Ben de bayağı uzun süredir zaten burada yaşıyorum ama ilk defa ben de geçerken sordum yani. Sorup bilgi aldım. Dedim ne tür bir kilise mi, nedir ne değildir. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz yapı şöyle biraz daha şöyle tutarsam gözükür. Bu yapı arkadaşlar ülkenin yani Almanya'nın en büyük kiliselerinden, tarihi kiliselerinden bir tanesi. 1071 yılında yapılmış. Ama ne yazık ki 2. Dünya Savaşı'nda olsun, 1. Dünya Savaşları'nda çokça zarar görmüş kiliseler. Katolik kilise demeyeyim de Romanesk, Türkçesi Romanesk kilise olarak geçiyor arkadaşlar. Yani gerçekten görüp görebileceğiniz en güzel kiliselerden bir tanesi. İçeride video çekmesi çok sıkıntılı arkadaşlar. Çok fazla ses çıkıyor. İçerisi çok boş olduğu için yani sesli video çekemedim. Ama size buraya görsellerini koyacağım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Çok fazla yapıdan bahsetmeyelim. Bir dakika, 1,5 dakika geçirdik zaten. Avrupa'da arkadaşlar ırkçılık var mı yok mu bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar tamamen bu videoda kendi yaşadıklarımdan, kendi tecrübelerimden de bahsedeceğim. İçlerine kendi tecrübelerimden de ekleyeceğim. Tamamen kendiniz tartabilirsiniz. Objektif bir şekilde konuşmaya çalışacağım. Nedir, ne değildir, ne yaşarım. Öncelikle arkadaşlar fenotipten, eğer fenotipiniz bana benziyorsa başta Avrupa'da kaybedersiniz. Özellikle şu son 5-10 yıldır. Nedeni ise arkadaşlar burayı çok fazla biliyorsunuz düzensiz göçmen var.
So persönliche Kriege ohne.
Sınırı delen içeriden, yani sınırı delen herkes geliyor buraya. Bir şekilde oturum alıyor, ne bileyim evlenen oluyor, farklı şeyler yapan oluyor. Bir şekilde kalınıyor. Ondan dolayı arkadaşlar benim gibi Orta Doğu'dan geldiyseniz, yani Türkiye'den bile gelseniz arkadaşlar Orta Doğu olsun maalesef. Bu fenotipi görenler arkadaşlar büyük ihtimal %90 şunu düşünüyor ya, bir tane daha dil öğrenmeyen göçmen, bir tane daha ne bileyim huzursuzluk vermeye gelmiş bir göçmen daha. Bundan belki 10-15 yıl önce böyle değildi ama şu an maalesef ki durum böyle. Tamamen spesifik arkadaşlar, objektif bir şekilde yorumluyorum. Ve kendi başımdan geçen bir olayı da anlatayım. Arkadaşlar yolda yürüyordum. Arkadaşlarımızla yürüyoruz. Aramızda Türkçe konuşuyoruz. Niye abi? Ana dilimiz Türkçe. Kadının birisi bizim yanımıza geldi. Dedi ki niye dedi Almanca konuşuyorsun? Bak dedi elinizde Alman poşetleri var. Dedik ki biz zaten Almanca öğreniyoruz ama kendi aramızda daha kolay oluyor. Niye? Ana dilimiz.
Dil faşistler. Buna diyecek bir şey yok. Daha sonrasından Fransa'dan bir örnek vereyim. Fransa'da kadın diyor ki önce diyor İngilizce, pardon önce Fransızca konuşacaksın. Sonra ondan sonra İngilizceye geçebilirsin. Çünkü sen Fransızca konuştuğun zaman bu bizim çok hoşumuza gidiyor. Siktir git ya. İşim gücüm yok. Sırf Fransa'ya tatile gitmek için Fransızca öğreneceğim. Önce seninle birkaç kelime konuşacağım, daha sonra İngilizceye geçeceğim. Abi adama siktir git derler. Başka ne diyeyim yani. Genel olarak çerçeve, genel olarak göçmenlere yapı nasıl, genel olarak göçmenlere bakış nasıl? Arkadaşlar dil öğrenmezseniz bu dünyanın her yerinde geçerli. Bunu diğer bütün videolarda da söyledim. Abi dil öğrenmezsen, bu adamların dilinde konuşmazsan kafadan bir gol yiyorsun. Bir kırmızı kartın oluyor, bir offside penaltı yiyorsun oradan. Niye abi? Adam seninle iletişim kurmak istiyor. Mesela bir sorun sıkıntın olduğunda veya onun seninle bir sıkıntısı veya senin onunla bir sıkıntın olduğunda adam seninle iletişime geçmek istiyor. Bu da adamın en doğal hakkı. Mesela Türkiye'den örnek vereyim arkadaşlar. Birisi geldiğinde bize Türkçe konuşmadığında ne kadar zorluk yaşıyoruz değil mi? Ya diyoruz o kadar yaşıyorlar, bir de öğrensinler dilimizi diyoruz. Burada da aynı şekilde yani eğer ki dilini öğrenmezseniz, dilini öğrenmeden iletişime geçmeye çalışırsanız, bir sorun yaşarsanız ya bu adamlar size tabii ki de farklı gözle bakacak. Diyecek ki ya bir tane daha diyecek. Milyonlarcasından bir tane daha, o bu da dil öğrenmemiş, bu da kendini geliştirmemiş. Onun haricinde arkadaşlar çalışıp para kazanıp iş tutturmanız lazım. Yani burada boş boş gezmeye geldiyseniz veya ne bileyim devletten geçinmeye geldiyseniz bu da ne yazık ki burada yaşayan insanları rahatsız ediyor ve bu çok normal arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursanız olun bu gayet de normal. Benim ülkemde de mesela adam göçmen olarak gelmiş. Adam ne bileyim Afrika'dan gelmiş, çalışmıyor etmiyor. Bizim devlet ona bakıyor. Ev veriyor, yurt veriyor, para veriyor. Bu tabii benim de zoruma gider arkadaşlar. Herkes kendi ülkesinde. Bu yüzden Almanların halini anlayabiliyorum. Yani baktıkları zaman ya bir tane daha düzensiz göçmen diyebiliyorlar. Bir tane daha ne bileyim işe yaramaz göçmen diyebiliyorlar. Maalesef ki haklılar. Adamların ülkesi, bir şey diyemeyiz. Yani bizim ülkemizde de olsa biz de diyoruz abi. Eğriye eğri, doğruya doğru arkadaşlar. Konuşmak lazım. Bir de diğer videolarda abi biraz da şehrin içini gezer misin demişsiniz. Burası şehrin biraz daha, hatta bayağı içi, bildiğiniz İstanbul Şirinevler gibi bir yer arkadaşlar. Buradan geçeyim dedim. Çokça kalabalık da var. Umarım arkadan çok ses gelmiyordur. Ve arkadaşlar ilginç bir şey fark ettim. Şimdi hazırda konu da çok tam yerine geldi. Bak abi, Doktor Hülya Düber. Yani arkadaşlar burada bir ırkçılık olsa, bir ayrımcılık olsa bu kadın bu partide olamaz. Kadın Türk, %99 Türktür diye tahmin ediyorum. Hülya Düber parti üyeliği vermiş mesela. Würzburg'da belediye başkanı, belediye yardımcısı mı? Tam şeyini çevirmedim ama var yani arkadaşlar. Şimdi böyle olan bir yerde de gelip %100 bunların hepsi böyle diyemiyoruz. İnsandan insan tabii ki de fark gösteriyor. Şimdi herkese de öyle diyemezsiniz. Mesela bizim ülkemizde de var. Şimdi yine başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Ben İstanbul Avcılar'da ikinci şirketimden ayrıldıktan sonra Maslak tarafında, İstanbul Maslak tarafında, yani Asya tarafında bir tane şirketten iş teklifi aldım. Soylu AVM'ydi. Hatta adını da vereyim. Belki sansürlerim, bilmiyorum. Soylu AVM'den Hi. Soylu AVM'den iş teklifi aldım arkadaşlar. Gittim görüşmeye. Resepsiyondaki kadınların hepsinin dudaklar bir dolgulu. Ya ne bileyim saçları maçları bir değişik yani. Benim yaşadığım İstanbul'dan bambaşka bir İstanbul'da yaşıyorlar, tamam mı? Abi o kadar nasıl diyeyim size, Avrupa'da yaşadığımın en kötüsünü orada yaşamışımdır. Yani daha başka hiçbir yerde yaşamamışımdır. Görüşmeye gittim. Bakın ben Türk olduğum halde, o Türk olduğu halde öyle bir alttan bakıyorlar ki niye? Ben Avrupa yakasından gelmişim ya da ne bileyim başka bir şirketten gelmişim. İlk defa Maslak'a gittim mesela. Maslak'ta böyle bir şeyle karşılaştım. Hepsi bana çok aşağıdan baktılar. Ben şimdi bunlara şey mi diyeyim kardeşim? Benim ülkemde bana ırkçılık yaptılar. Abi insandan insan değişiyor. Sonra insan kaynaklarına çıktım iş görüşmesi için. İnsan kaynaklarındaki kadın çok iyiydi. Benimle çok güzel ilgilendi. Sonra şirketin yazılımcısı geldi. Yazılımcısıyla PHP'yi konuştuk. Onda da bir problem yoktu. Ama resepsiyondaki kadın bana bunu yaptı. Ben şimdi ne diyeyim arkadaşlar? Gelip de bütün Maslak'takiler, İstanbul Sarıyer'dekilerin hepsi ırkçı mı diyeceğim? Hayır abi diyemem. Bunu da demeye hakkım yok. Avrupa'da da demeye hakkım yok. Bu tür insanlar mesela kameranız olduğunu görünce, hatta size bir tip vereyim. Kamerayla vlog çekerseniz sizi %100 turist sanıyorlar. Ben mesela Vodafone mağazasının önünden geçiyorum. Bana al turist gelmiş falan diyorlar. Hemen gelip İngilizce konuşmaya çalışıyorlar. Diyorum ki Almancam daha iyi, İngilizce konuşmayın benimle. Evet arkadaşlar, 3 aşağı 5 yukarı toplamak gerekirse durum böyle. Ne kadar ne yaptığınıza bağlı. Abi buraya geldiysen, dil öğrenmediysen, burada yaşıyorsan uğrayabilirsin. Kültürüne adapte olmadıysan, yani kültürünü öğrenmediysen uğrayabilirsin. Üçüncüsü, giyimine kuşamına dikkat etmen lazım. Çapulcu gibi giyinme mesela, ne bileyim, tamam senin İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da bıraktığın tarz, stil belki olabilir ama burada öyle değil. Mesela ben normalde hiç beyaz giyinmezdim. Yani beyaz açık renkler çok giymezdim, tercih etmezdim İstanbul'dayken. Profil fotoğraflarından görüyorsunuz, motor üstünde hep siyah giyiyordum. Niye siyah giyiyorum? Motosikletten kirleniyor ya. Çamur geliyor, pislik geliyor. Sevmiyorum o yüzden siyah girmesini. Ama burada motora binmediğimiz için beyaz yüzümüz gözümüz açılsın diye beyaz giyiyoruz. Bu gayet çok normal. Şu an daha da kalabalıklaştı arkadaşlar. Burada tren istasyonu var. Hatta arkamdaki tren istasyonuna ben her gün okula gidip geliyorum. Şu an okulum olduğu için buradayım. Gelecek hafta Kulmbach diye bir şehir var. Oraya gideceğiz. Ausbildung haftası var. Bunlardan başka videoda bahsettim. O videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylar o diğer videoda var. Burada sadece size göstermek istedim. Buradan her gün biniyoruz. Her gün geri buradan iniyoruz. Yani bildiğiniz İstanbul'daki öğrencilik hayatlarımı geri yaşıyorum. Üniversitedeki, lisedeki tüm hayatı burada geri yaşıyorum.
Sıraya oturup yazı yazması o kadar çok koyuyor ki. Çünkü arkadaşlar düşünün, 4 yıl lise, 2 yıl üniversite, Avrupa'daki durum bu. Başıma gelenleri anlattım. Sizin başınıza neler geldi? Siz bunları anlatabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz her yorumu tek başıma kendim okuyorum ve hepsine cevap veriyorum. Ayrıca dil öğrenmekle ilgili sıkıntı yaşayanlar da ve bu videoyu ilk defa izliyorsanız dil öğrenmekle ilgili bir probleminiz varsa Instagram'dan yazabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. ChatGPT ile nasıl dil öğrenilir o videolarımıza bakabilirsiniz. Şunu da arkadaşlar eklemeden geçmek istemiyorum. Bu çok önemli bir nokta. Yani bunu mutlaka gelirseniz kendiniz de göreceksiniz. Özellikle Türkiye ve Azerbaycan'dan gelenler için. Abi buradaki eski gelen gurbetçileri görürseniz, izlerseniz hepsinin ağzında şu var. 5 milyon tane burada Türkiye ve Azerbaycan Türkleri var. Hepsi ağlıyor abi. Bak şu an sokakta ben sesimi duyanlar oluyor. Geri dönüp bakanlar oluyor. Belki gurbetçidir, bilmiyorum. Abi %90'ı ağlıyor. %90'ın yaptığı mağdur edebiyatı şu: kardeşim bize ırkçılık yapıyorlar, bizi sevmiyorlar. Abi benim aklım almıyor. Sen bu ülkede 1960-1970 yılından beri buradasın. Ona rağmen bunu diyorsun. Bu tamamen senin hatandır. Mesela Türkiye'de arkadaşlar hiç gördünüz mü bir Afrikalıya ırkçılık yapıldığını, onları ötekileştirildiğini falan? Hayır abi, görmezsin. Niye? Adam abi gelmiş saat satıyor. Sadece saatiyle ilgileniyor. Kimseye bir zararı yok. Mesela dilimizi öğrenmiş, bizim kültür nasıl işliyor onu öğrenmiş. Kimsenin bir zararı yok. Ama buradakiler abi ne kültür öğrenme var, ne dili adam gibi konuşma var. Burada görürsünüz hepsi Türkçe ile Almancayı karışık konuşuyor. Yarım yamalak konuşuyor. Siz hiçbir İngilizce video çeken YouTuber'ı gördünüz mü? İngilizce ile Almancayı karışık konuşan, İngilizce Türkçe'ye karışık. Yani buradakiler yapıyor işte. Bundan dolayı da abi o zaman da şu yanılgıya varıyoruz biz. Diyoruz ki bu adam ne dili düzgün konuşuyor, ne buraya adam gibi adapte olabilmiş 60-70 yıldır. Gelip üstüne bir de ağlıyor. Gelip üstüne bir de diyor ki ya kardeşim burada da ırkçılık var, burada da bizi eziyorlar diyor. Kardeşim o zaman 70 yıldır, yanlış anlama ama hiç yaramamışsın. 70 yıldır hiçbir işe yaramamışsın. 70 yıldır burada yaşıyorsun. Hala böyle sorunların varsa bu tamamen senin eksikliğin. 70 yıl düşünseniz arkadaşlar, 70 yılda 3-4 tane nesil yetişiyor ve bu adamlar hala biz mağduruz diyorlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Zaten arkamda görmüş olduğunuz cadde İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi ya da Şirinevler de olabilir. Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Ben bayağıdır çok kötü bir köyde yaşıyorum. Ondan dolayı buraya her geldiğimde aklıma İstanbul İstiklal Caddesi ya da Şirinevler falan geliyor. Yani çok değişik geliyor bana. Yani diyorum sonunda iki insan falan görüyoruz. Tabii kimseyle gidip Türkçe konuşmuyoruz. Muhatap çok olmuyor ama en azından insan kalabalığını görmek falan yine iyi oluyor arkadaşlar. Biz çünkü evin kapısından çıkıyordum.
Motora biniyorum, iki adım atıyorum Şirinevler. E5'e çıkıyoruz, gaza açıyoruz, Aksaray İstiklal Caddesi. Ya da ne bileyim Galata Kulesi. Hemen ayağımızın altına yarım saat mesafede ulaşabiliyorduk. Bundan dolayı insan özlüyor abi. İnsan sürekli arıyor mesela. Lan diyor ne zaman İstanbul'da en son vakit geçirdik, ne zaman motovlog çektik. Ya da motovloglarımı açıyorum bazen bakıyorum hangi videoları nerede çekmişim. E5'te gazlama yaptığımız videolar var mesela. Onları açıyorum lan diyorum burada hiç göremiyorum. Kaldığım şehirde göremiyorum. Burada çok görüyorum da. Yani insan özlüyor arkadaşlar. Ne kadar da şey olsa, ne kadar kalabalık bir yere gitse, başka şey de görse insan çok aşırı özlüyor gerçekten. Özellikle İstanbul'un E5'lerini çok özlüyorum. Sarıyer tarafını, Bostancı sahil tarafını. Oralar bir başka abi. Oralarda gazlamak gibisi yok cidden. Burada da ilk motoru aldığımda aklımdaki hedef şu abi. Şu tren geçsin. Burada da arkadaşlar ilk motor aldığımda birinci hedefim direkt bir tane E5'e çıkacağım. Yapıştıracağım. İstanbul'daki 650F videosuyla bunu koyacağım. Diyeceğim ki nereden nereye abi 650F'le. Hatta burada da belki 650F de alırım. Neyse videonun konusu çok dağıldı. Ben buraya kadar video çekmek için yürüdüm aslında. Bayağı da uzun oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı göçmen var. Yani videoya da iyi denk geldi. Bunlardan dolayı yani kimseyi yadırgamıyorum, kimseyi yargılamıyorum. Bunlardan dolayı arkadaşlar bir kötü imaj var maalesef Avrupa'da. Herkes kötü imaja bakabiliyor. Size verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri şu olur. Elinize alın abi bir tane selfie çubuğu, tamam mı? Kamerayı takın, videoyu açın. Ve sadece kendinizi çekin. Hiç videoyu açmanıza gerek bile yok. Millet sizi turist falan sanacak. Ama o zaman bu kötü imajdan kurtulabilirsiniz ama her yerde de kamera açılmıyor arkadaşlar. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kendi tecrübelerinizi yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dil öğrenimi ile ilgili sağ üstte ekliyorum. Örnek videolarımızı zaten sol tarafa ekledik. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zaman dediğimiz gibi dünyanın neresinde olursak olalım. Arkadaşlar mücadeleye her zaman devam.